Artık Kral Kaybederse de kralın zor günleri geldi. Hatta daha zor günler kralı bekliyor diyebilir miyiz? Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Kral Kaybederse dizisi final mi yapıyor? Gelin bunların detaylarını sizlere verelim. Kesinlikle kralın kaybedeceğini biliyoruz. Yani kralın kaybetme ihtimali yok arkadaşlar. Hatta yıllardır hayalini kurduğu ana kavuşan Fadi, kralın kaybettiğini görünce bütün moralı bozulacaktır. Peki kral nasıl kaybedecek? Gelin bunları da anlatalım sizlere. O geceyi milat olarak kabul edecektir ve aradan tam on sene geçecektir. Fadi ile Kenan arasındaki yıllardır süren gizli ilişki artık güzel bir yola girmiş. Aradan geçen zamanın üzerine bu ikilinin boşalmasını da izleyeceğiz. Açıkçası bu kadar erken boşanmalarını beklemiyorduk, daha doğrusu düzeyi içerisinde bu kadar erken boşanmalarını beklemiyorduk çünkü on sene bir birliktelikleri olmuş ama bize çok küçük bir kısmını yansıtmışlardır. Bu nedenle de açıkçası senariste kızgın olabilirsiniz. Sizi çok iyi anlıyorum ve size katılıyorum arkadaşlar. Ceza hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Ayrıyeten biliyorsunuz ki Kral Kaybederse dizisi, Kral kaybettiği zaman final yapacaktır. Final yapmasını istemeyen çok arkadaşımız var. Siz de onlardansınız biliyorum. Bu nedenle lütfen yorumlarda kendinizi belli ediniz. Final yapmalı mı, yapmamalı mı? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ayrıyeten artık enerji dolu bölümler bekliyoruz. Artık enerjimizin düştüğünü farkındayım. Açıkçası ben de bir izleyici olarak enerjimin düşüklüğünün sebebini kralın kaybetmesine bağlıyorum. Kesinlikle kral kaybetmemeli ve enerjimiz yükselmeli diye düşünüyorum. Manipülatif bir yaklaşım ile kendisini yükseklerde gören kralı artık kaybedeceği günü de izledikten sonra dizinin bir anlamı kalacağını düşünmüyorum. Açıkçası bu konu gerçekten çok tartışmaya açık ve bu nedenle tartışmayacağım. Bir sonraki videoda tartışacağım bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.